Merhaba, diz kapağı sıvısında azalma ve kireçlenme nasıl oluşur? Tedavi için öneri alabilir miyiz?
Evet. Evet, şimdi gelelim böyle en önemli noktaya. İşte onu atlamışız demek ki.
Evet.
Ee, yani belki de en başarılı olduğumuz konulardan birisi bu. Ve, e, hani çok büyük diz ağrısı, kol problemi, eklem problemi çeken insanların iyileşip gideceğini, bakın ağrısı geçerek değil, iyileşip gideceğini değil. Çünkü bunları o kadar çok yapıyoruz ki piyasada. Ne yapıyoruz? Lokal peloterapimiz var. Bunu dize sürdüğünüz zaman o bölgedeki kılcal damarların açılmasını sağladığı için kan dolaşımını artırıyor ve o bölgenin yeniden beslenmesini sağlıyor. Şimdi burada arkadaşımızın sorduğu sorunun başlangıcı var işte. Yani diyor ya, e, kireçlenme nasıl oluşuyor? Kireçlenme oluşmasının ana nedeni vücudun asidoza gitmesi gene. Vücut asidoza giderken kan pH'i yedi otuz beşin altına düşme demektir bu. Yani vücutta asit var demektir. E, serbest radikaller asit karakterlidir. Vücutta asit çoğalmaya başlayınca bu kan pH'nin yedi otuz beşin altına doğru zorlanır. Ama beyin kan pH'nin yedi otuz beşin altına düşmesini istemez. Çok tehlikelidir. yedi yirmi ölüm bile olabilir. yedi on kesin ölüm derler. O nedenle ne yapar? O asitleri bağlamak için kandan, bulabildiği damarlardan veya kemiklerden kalsiyum, magnezyum, sodyum gibi elementleri çekerek o asitleri bağlar. Biliyorsunuz kimyanın temel prensibi asit artı alkali element demek tuz demek ve karbondioksit çıkışı demek. Oluşan tuzlar, vücutta tuz oluşuyor. Yani vücut tuz oluşturuyor. Bu tuzlar iyisel karakterlerde ve en çok tıkadığı yerler kılcal damarlar. Eklemlerde kılcal damarlar çok fazla olduğu için genelde bu eklemlerde oluşuyor. Ve o bölge tıkandığı zaman kan oraya gitmediği için o bölgede deformasyon başlıyor artık. Bunun adı kireçlenme. Hani kireçlenme deyince bu biliyorsunuz eklemlerde kıkırdak dokuların beslenememesinden dolayı yavaş yavaş çekilerek geriye biraz kireç görünümünü alması. Yani görüntüsü kirece benzediği için kireçlenme deniyor. Yoksa resmen oraya kireç birikmesi falan değil. Belki insanlar öyle algılayabiliyor yani. Ve o da e, eklemler birbirinden ayrıldığı için bir parça e, dizlerin ya da eklem arasında bulunan sıvı kapanımları e, yavaş yavaş e, dışarı çıkıp kaybolmaya başlıyor. Bu da eklem deformasyonunu artırıyor. Çünkü o e, eklem sıvısı orada eklemlerin rahat hareket etmesi için vücut tarafından yerleştirilmiş. Bentonit kullandığınız zaman ne oluyor? Yani içerek bir kere asitozu durduruyorsunuz bir. İki, sürerek kılcal damarları açıyorsunuz lokal peloterapi uygulayarak. Bir hafta, on gün, on beş günde o damarlar açılıyor, o bölgede rejenerasyon başlıyor ve kireçlenme görüntüsü gidiyor. Bu M R'larla biz bunu gördük çok kişilerde. O nedenle e, kireçlenmede belki de tek tedavi, hani bugün tıbbi yeterliliğimiz elimizde olsa, bunu belirliyor olsak, deriz ki kireçlenmenin tek tedavisi bu. Yani bentonit içeceksiniz ve dizinize, bölgenize, bentonit içen insanlarda kireçlenme de kolay kolay olmaz.
Evet.
Ama olanlarda da müthiş şekilde hızlı geçer yani.
Evet.